Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'da ilk teslimat, ilk siparişi veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a yapıldı. Anadolu kırmızısı ve Gemlik yeşili araçları teslim alan Erdoğan, Türkiye yüzyılının ilk meyvelerinden TOGG'un hayırlı olmasını diledi. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a törenle takdim edilen akıllı cihaz Anadolu kırmızısı renginde aracın otuz dört E E iki bin yetmiş bir plakası ise dikkat çekti.
Bugün milletimizin altmış yıllık hayalinin gerçeğe dönüşmesine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Ülkemizin gururu, yerli ve milli markamız TOGG'un ilk siparişini iki bin on dokuz yılında biz vermiştik. Bugün de ilk akıllı cihazı biz teslim alıyoruz. Türkiye yüzyılının ilk meyvelerinden olan TOGG'un tüm milletimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. TOGG, ülkemizin teknolojik gelişiminin, ekonomik kalkınmasının ve küresel itibarının sembolü olarak doğmuş, gelişmiş ve bugünkü seviyesine gelmiştir. Biliyorsunuz bu projeye daha fikir aşamasındayken başlayan, halen devam eden haksız eleştiriler, ithamlar, iftira derecesine varan bühtanlar yöneltildi. Devrim otomobili için yürütülen tezviratın kat be kat fazlası TOGG için yapıldı. Peki ne oldu? Tasarımı yapıldı. Fabrikası kuruldu, üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOGG sipariş rekorları kırdı. TOGG tüm testleri alnının akıyla vermiş, elektrikli araç güvenlik testinden tek seferde geçmeyi başarmış özel bir otomobildir. İnşallah bugünden itibaren TOGG'u yollarda görmeye başlıyoruz. Bu vesileyle tüm baba yiğitleri, şirket yöneticilerini, projede emeği geçen herkesi bir kez daha tebrik ediyor. Ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Adeta eline kına yakılıp ana ocağından uğurlanan askerler gibi kuşağı bağlanıp baba evinden çıkarılan gelinler gibi milletimizin göz bebeği olan TOGG'u da yine milletin evinden yollara uğurluyoruz. Yolunda, bahtında açık olsun diyorum TOGG.
Hanımefendiye ait. O seçti. Plaka da onun. Bizimki de burada. Makam otomobili olarak inşallah onu da kullanacağız. Arada alma şeyi nasip olur da artık biz biliyorsunuz daha çok kendimiz kullanmaktan öte makam şoförlerimizle bu işleri yapıyoruz ki yakışanı o oluyor. İlhan Bey çünkü öyle arzu etti. Bir de Şevket Mirziyoyev'e de Özbekistan oraya da gidecek. İrtibatlar, evet, randevu bekleniyor. Başvuru miktarı değil mi? yüz yetmiş yedi bin. Yani şu anda Gürcan Beyler üretim olarak yetiştirebilseler bu sayı zaten artık yüz yetmiş yedi olur, iki yüz yetmiş yedi olur. Gider. He?
Ben başvurdum, bana çıkmadı Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok isabetli olmuş. <laughs>